Arkadaşlar merhaba, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Noob derecesindeki bir tane data pack inceleyeceğiz. Şöyle oyuna girer girmez bak bana şöyle eşyalar verdi. Bunları ben kesinlikle Game Mode'dan almadım. Hatta şuradan göstereyim. Sadece bunlar geldi. Hiçbirini Game Mode'dan falan almadım. İsterseniz başlayalım. Mesela hayda. Ender Pearl. Bak bakalım ölecek miyiz? Yukarıdan düştüğümüzde. Ölmüyoruz. Doygunluk yenileme acele. Nasıl kırıyor? Arkadaşlar bak elimde hiçbir şey yok. Bir taşta deneyelim, taşta. Şurada taş var. Gidelim. Hayda, elimizde taş kırıyoruz. Arkadaşlar hızına yetişemiyor ki kazma. Çok hızlı kırıyor yani. Aşırı derecede hızlı kırıyor arkadaşlar. Ben şöyle birazcık bunlardan yaptım. Birazdan hatta Ender Dragon öldüreceğiz. Şöyle yapayım ben erkenden. Ne olur ne olmaz. Bizim o kadar şeyimiz var. Elytramız var. Biraz uçalım ya. Bir dakika arkadaşlar. Biraz kalsın görüntü. Şunu birazcık düşür. Heh. Tamam. İnelim şuraya. Bir tane şey yapalım. Portal yapalım. Hemen başlayalım. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu da azalmıyor. Yani mesela istediğiniz kadar koyun ama azalmıyor. Ben bayağı bir koyacağım. Ya obsidiyeni nasıl kırıyor? Artık o obsidiyeni de kırmaz herhalde elimizde. Vallahi kırdı be, helal olsun. Bayağı bir büyük yapacağım. Tamam, yeter bu kadar. Şöyle yapalım. Ne oldu? Bir an zıplayamadım. Tamam. Bize şimdi çakmak gerekiyor. Çakmak var mı çakmak? Çakmak. Buraya gel, buraya gel. Gel, gel, gel. Ya, yak portalı, yak. Yak portalı. Neden yanmadı? Dın dın dın. İlla ki bulacağız değil mi?
Çakıl. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda bu datapack'i nasıl kuracağınızı göstereceğim size. Ben şurada hemen bir give Poyraz neydi? Flint and Steel. Bir tane alalım. Şöyle yaktığımızda devasa portalımızın içinden geçelim. Şunu at. İşte geliyor. Elimizle nasıl kırıyor arkadaşlar, elimizle. Sadece elimizle ama. Bir dakika dur. Oyun biraz kastı. Kaç FPS alıyoruz? Niye? Çok değil. Ama şimdi. Ama şimdi aslında nasıl kırıyoruz? Kuarsların bildiğin tek atıyor ya. Var ya efsane bak. No, gaz nerede? No. Bence artık gidelim mi? Gidelim. Tamam. Devasa portal. İsterseniz yavaştan bir şey... Hayda. Önce neredeymiş bir atalım bakalım nerede? Nerede? Ender gözümü çaldı lan. Hoppala. Şöyle dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada canımız falan çok fazla yani. Aşırı derecede fazla. Nerede? Bakalım bir. Bir daha at bakalım. Şöyle devam. Dümdüz gidiyorum ben valla. Dakika dur. Bir pearl atalım. Yok şey. Göz. Sanki biraz yön değiştirdi gibi. Şöyle yavaştan gideceğim. Tamam, attım. Kesin buralarda. Kesin buralardadır.
Yani arkadaşlarım bu Minecraft'ı noob'lar böyle oynuyormuş demek ki. Bu çünkü noob data pack'i derken bir portal bulduk. Benim portal daha büyük çatla. <laughs> Gidip gidip bakalım şuradan şeye. Zam daha bakalım ne varmış. Ha, işimize yaramaz zaten. İşimize yaramaz. Nerede? Nerede? Hayda. Bak yön değiştirdi. Kesin burada bak. Vallahi kesin burada. Gidelim de atalım. Nerede? Şuradan döndük. İşte gidiyoruz. İnşallah çok çok uzakta değildir. Attım. Nereye gösteriyor? Nereye? Buraya gösteriyor. Sonra? Buraya gösteriyor. Evet, sonra? Nereye gösteriyor? Aha burası. Bulduk. Burası. Evet. Demiri de bulduk. Ah vallahi bulduk. Ya siz adam mısınız? Arkadaşlar ve bunları tek atıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Sadece vuruyorum bir kez. Hatta vurmuyorum bile. Hocam kapı nasıl? Artık kapıyı da kırarız yani, onu da kırdınız. Zombi! Bak mineshaft'ın orada doğmuş. Maden orada. Ne yapıyorsun küçük? Ne yapıyorsan yapsın. Adam iyi orada ya. Hocam kafama bir şey çarpıyor öyle. Arkadaşlar size birazcık karanlık gelebilir, bu yüzden özür diliyorum. Şuradan gidelim. Obsidian'le. Arkadaşlar bu obsidian değil, obsidian. Dur. Hiçbir şey göremiyorum ki. Yani kendime efekt vermek istiyorum. Give. Poyraz. Night Vision. Night Vision 9999. Heh, şöyle ya. Hiçbir şey görmedim. Altın. Var ya bak kesin buralardadır. Evet zombi. Vuramadım kafasına mı olsun? Gidelim bakalım buralara. Bakalım bakalım kimler varmış. Herhalde aşağı katlarda olur diye biliyorum ben. Stronghold.
Arkadaşlar, ben sizin biraz daha vaktinizi almak istemiyorum. Stronghold. Şuraya TP Stronghold. Stronghold nerede? Stronghold yok arkadaşlar. 100, bu arada arkadaşlar 100 vermişiz. Ben bunu hiç fark etmedim. Kazmamız ne kadar hızlı ya. Nerede Stronghold? Yalancı. Yalan. Arkadaşlar yalan. Bak yalan. Bulduk Stronghold'u. Değil mi? Bulduk. Bulduk hani yani belki bulduk Stronghold'u. Bulduk değil mi? Bulduk. Üstüm acayip dolmuş ya. Şu obsidiyenleri. Hepsini aldık gerek. Bunlar zaten şu anlık bir işimize yaramaz. Zaten elimizde sınırsız derecede var. Stronghold nerede? Stronghold. Arkadaşlar ben bulamadım bunu ya. Nerede bu? Burada mı Stronghold? Ben neden bulamıyorum bu Stronghold'u ya? Yukarıda yok, burada yok. Çıktı yine. Bunu neden göremiyorum ya? Bakalım herhalde buralarda. Aşağı inelim. Hiçbir şey yok burada. Evet, hiçbir şey yok. Tövbe tövbe. Yukarıya bakalım. Boş. Aç bakalım şunu. Valla buralarda labirent gibi yapıyorlar. Hiç sevmiyorum ya. Aç şunu. Az önceki geldiğimiz yer. Hadi be oğlum, hadi be. Bir... Var ya, geçeceğim game mode'u, kendim yapacağım şimdi. Biz zaten buradan geldik. Son Stronghold burada. Değil mi yani? Stronghold burada. Sandık. Ölmüyor zaten, sıkıntı yok. Don çıktı. Bize donman gerekmiyor şu anlık. Bulduk mu? Hadi oğlum. Bulduk de.
Kaç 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 kaç. Nasıl oldu? Abi bu ne ya? Çıka çıka maden içinde çıkmış Stronghold herhalde. Yukarıda ne varmış? O da komur. Yardım edin. Ben Game Mode Creative. Arkadaşlar kusura bakmayın, bulamadım. End geçidi çerçevesi. Şuralara. Bayağı bir kırmamız gerekiyor. Heh, tamam, bu kadar kalan yeter herhalde. Tık tık tık. İnşallah olur. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Dün dün dün. Dün dün dün. Dün. Bozuk. Ben bunu sevmedim, bu bozuk. Love. Koyalım. Arkadaşlar bu neden olmuyor? Bir bilginiz var mı? İlla bulacağız değil mi? İlla aratacağım yine. Logic'te. Bak. Stronghold yazıyorum. Buraya ışınlanıyorum. Bunun içinde çıkıyor. Kesin var buralarda. Nerede hani? Stronghold burada mı? Ama o kadar boşuna uğraşmış olmayayım ya. Burası neresi? Abi Stronghold yok ya. Videoyu bitiremedik. Bitiremedik yani adını onu. Minecraft. Buldum. Buldum mu? Buldum. Arkadaşlar ben bulamadım vallahi, hiç kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Bu videoda en azından bir Nether'a falan gidebildik. O kadar. Son kez deniyorum, son. Ama bak son, vallahi son. Belki Mineshaft'tan falan gitmiş olabilir. Böyle bir şey var.
Vallahi oldu be. İşte bu vallahi oldu arkadaşlar. Gidiyoruz. Tamam. Game Mode Survival geçtim. Hazır mısınız? 3 2 1. Hadi Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse. Kır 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 kır. Oyun çökecek şimdi oyun. Burası ne biçim gözüküyor mosmor. Ha şey kapalı değil mi? Görüntü ayarında. Şimdi 12 12. Ha sen bana mı ulaşıyorsun? Geri zekalı. Gelmiş bana ulaş. Hadi be az kalmıştı. Şimdi F3 B'yi açmak istiyorum. Aa vurdum. Vurdum. Bunların ortaya gelmesini bekleyeceğim. Aslında o zaman bizim bir şu Ender Pearl'lar vardı, Ender Pearl'lar. Zaten gideceğim onu buraya atmaya. Hoppala. Hoppala. Kırılmadın. Kırıl. Şunu da kırdık mı? Okey. Kırdım mı? Kıramamışım. Dur. Lan bir dur. Dur dur dur. Tamam vallahi patlattım onu da. Gel orada. Gözümden kaçmadı. Patlattım. Patlattım. Ne kaldı? Bu kaldı. Başka? Şu kaldı. Başka bu kaldı. Başka ne kaldı? Gel sen kendini adam mı zannediyorsun? İlk önce alayım. Sen kendini adam mı zannediyorsun lan? O sen kendini adam mı zannediyorsun? Tek attım lan. Ben unuttum, ben unuttum. Nereye gidiyor? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar bununla speedrun gelmesini istiyorsanız bir like ve yorum yazmayı unutmayın. Buna var ya efsane speedrun olur. Ama işte Stronghold'u bulmak sıkıntı. O zaman meşale var mı dedim meşale. Bir şey deneyeceğim. Hayda dur olmadı.
Nerede bizim şey? Onlar bizim kırdığımız için gitti değil mi? Yakalım altını. Dur lan. Olmuyor, boşver. Bitirdik arkadaşlar Minecraft'ı. Datapack'te. Çok eğlenceli oldu. Ben çok eğlendim. Şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve şimdi datapack indirme yerine geçiyoruz. Hadi. Arkadaşlar ekran şimdi gelecek. Hemen geliyor. Şu anda gelmesi gerekiyor ekranın. Bir dakika arkadaşlar. Görüntü. Yok yok, görüntü değil. Arkadaşlar bir dakika. Heh, buldum. Arkadaşlar şimdi aşağıdaki verdiğim linke gideceğiz. Şuradan Forward exe. Yok bu değil. Java. Yok bu da değil. Belirledi. Tam ekrandaki hangi uygulaması? Arkadaşlar bir dakika. Benim şuradan ekran yakalamayı kaldırıp bir daha getirmem gerekiyor. Ekle ekran yakalama. Yapıştır. Tamam. Arkadaşlar size şu anda ekran geldi. Ben şimdi aşağıdaki verdiğim linkten, bir dakika hemen ben bir o linke gidiyorum. Şuradan. Da, aslında hemen de buradan bulabiliriz. Şunu. Şuradan OBS'in kayıt nasıl gözüküyor? Güzel. Tamam. Arkadaşlar buradan aşağıdaki verdiğim linke tıklayarak sizin ekrana şöyle bir şey gelecek. Aynen bu. Bu gelecek arkadaşlar. Buradan download datapack diyorsunuz. Ben indirdiğim için şu anda demeyeceğim. İndirenlere geliyorum. Buradan bu olacak. Şimdi Minecraft'ı açacağız. Bir dakika, açayım ben hemen. Açılsın şurada. Bunu açacağız. Hiç yani böyle dosyanın içine girip oradan şey yapmak için hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Ben size en kısa yolunu gösteriyorum. En kısa. Yani en kolay böyle yapılıyor yani. Ötekiler biraz zor. Ben mesela bu taktiği bugün buldum. Videomuz kaç dakika olmuş? 21 dakika. Güzel. Şöyle Mojang Stadyumuz. Studio. Kasıyor sanki biraz, bakayım bir. Yanıt vermeye.
Açtık bunu arkadaşlar. Bir tane rastgele dünya oluşturdum. Mesela ne olsun? Noob olsun. Noob. Buradan ben bunu açtım. Verif paketleri diyoruz. Şimdi bizim indirdiğimiz şey var ya, hani o indirdiğimizi alacağız şimdi. Bildim böyle bunun üstüne geliyoruz. Bunu böyle sürükleyip bizim Minecraft'ın içindeki şuraya atıyoruz ve evet dediğimizde gördüğünüz gibi şeyimiz geldi. Data pack'imiz geldi. Bunun üstüne iki kez falan tıklayıp buraya aktarıyorsunuz. Tamam diyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Burada birazcık bekledikten sonra dünyayı oluşturuyoruz. Açsın bizim dünyayı. Birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık bekletmek zorunda kalıyorum. Hani böyle istediğiniz bir data pack'i indirebilirsiniz. Hani ben bunu gördüğümde dedim hemen bir videosunu çekeyim. Yani çünkü çok eğlenceli. Eğer arkadaşlar olmazsa yani böyle bir benim oyunuma falan geldi yani böyle oyun açar açmaz. Onun gibi olmazsa oraya şey yazın. Slash reload yazın. Reload. Ben size onu açıklamayı veririm. Reload yazın. Arkadaşlar gibi geldi. Yani şu anda gördüğünüz gibi var. Birazcık oyunum kasıyor benim.